Oh, ilk mesai. Aa, biri geliyor, biri geliyor. Ay maske maske. Selamünaleyküm Freddy. Aleyküm selam Bonnie. Ne haber? İyiyim de güvenliği gördün mü? Onu bulmak için geldim de. Hayır yok görmedim ama maske taktığını biliyorsun değil mi? Evet. Freddy'nin maskesini taktığı gibi onu göremiyoruz. Kamufle oluyor bizden. Yani evet, yani başka bir yere baksan burada yok yani. Burada değil. Güvenlik senin totonu tekmelemeye geliyorum pislik herif. Ah! Işık. Lan gözümü yaktın gözüm. Bir tane güvenliği mi gördün? Evet işte güvenlik orada. Oo. Hayır bu sadece Freddy. Hayır hayır bu güvenlik Freddy'nin maskesini takıp kamufle oluyor ya, işte onu yapıyor yine. Ah, eğer o Freddy ise neden gözümü açık tutuyor anlasana. Freddy ise neden gözümü açık tutsun? Belli ki onu korkuttuğun için yapıyor. Korkuttuğum için mi? Senin gözlerini uyarım, beni sinirlendirme. Foxy çok sakin olmalısın. Tam ekranda Freddy maskesiyle gizlendiğini sadece ben görebiliyorum, anladın mı? Balon Boy bana destek çıkar mısın? Freddy olup olmaması umurumda değil. Amacım o güzel aldakarlara bir şeyler sokmak. Sana pillerimi vereceğim mi zannediyorsun? Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen senin beynini uçururum. O sadece bir oyuncak. Bir saniye, Freddy nerede? Herhalde aynı anda iki tane Freddy olamaz değil mi Freddy? Ha? Çok güzel. Şimdi de iki tane Freddy var. Havalı. Bonnie. Bonnie senin beynin var mı? Bir dakika ya. Ne oluyor la burada? Güvenliği arıyoruz. La güvenlik bu. Allah Freddy olduğuna ben şu anda inanıyorum acaba. Aa yok artık Freddy sensin. Hey nereye gidiyorsun? Hiç öldür. Ne kafa karıştırıcı tam anlamadım. Ha Bonnie. Hey bir saniye Mangle. Ne haber çocuklar? Hey Mangle saat kaç? 5.59 ne oldu ki? 5.59 mu? Alın işte size güvenlik. Güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik mi? Aman tanrım. Hayır, hayır piller bitmiş. Işık tutamıyorum. Hey ben Freddy'yim, ben Freddy. Hayır müzik boksa bakmayı unutmuşum. Aa! Sabah oldu lan. Lan harbi sabah oldu. Yay! Sabah olmuş son anda.